Son dakikalar nereye getirecek hep beraber göreceğiz bakalım.
Stot'tan Gökhan Gönül'e ters kademeye bir pas. Gökhan'ın ortası, bir kafa ve gol! Stot'tan sağ kanada pas. Semih'in golü 84. dakika. Fenerbahçe golü Semih Şentürk'le buldu. Çok organize ve iyi gelişen bir ataktı Fenerbahçe adına. Suat Aslanboğa'nın elinde sarı kart var. Öyle zannediyorum ki Semih'e gösterecek. Semih de hocasının yanına doğru koşuyor. Yedek kulübesine doğru. Kanat değiştirdi Fenerbahçe. O sağ tarafa Gökhan'ın da boş koşusu çok etkiliydi. Ardından çok da etkili bir orta geldi. Semih de iyi noktada vurdu kafayı. Şimdi sarı kartı görüyor. Bu arada Aykut Kocaman'ın üzerine bir su bardağı geldi. Döndü seyircilere. Ellerini iki yana açtı. Neden yapıyorsunuz bunu dercesine Aykut Hoca. Biz golün tekrarlarını izlerken Miroslav Stoch'tan çok güzel bir pas. Gökhan Gönül'den çok güzel bir pas. Ve Semih Şentürk'ten aynı güzellikte bir gol. 84. dakikada Fenerbahçe öne geçti Avni Aker'de.
Valla hazırlanış bakımından şahane bir ataktı. Şahane buluşturmalar, kontrol, şahane orta, şahane vuruş ve Fenerbahçe golü yakaladı, golü attı.
Aykut Kocaman kenara yetkililere serzenişte bulunuyor. Hani yüzündeki ifade zaten her şeyi anlatmaya yeterli. Mehmet, Christian Baroni'nin baskısı var. Gökhan'dan adaşı Gökhan Gönül çalmıştı topu. Taç Fenerbahçe'nin.
Bunlar çok şık görüntüler değil, çok çirkin görüntüler.
Yani işte tam başına geliyor gerçekten.
Ya bunlar olmaması gereken şeyler. Gerçekten yazık, Türk futbolu adına yazık.
Özellikle ikinci yarıda sahaya çok sayıda yabancı madde yağdı. Bunlardan biri de ne yazık ki Aykut Hoca'ya isabet etti. Christian Baroni köşe vuruşunu kullanacak. Bir yandan yağmur yağıyor, bir yandan o maddeler yağıyor. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa, Kuyt ve bir gol daha. Dirk Kuyt son bölümde goller arka arkaya geliyor. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı Avni Aker'de.
84 Semih, 87 Kuyt. İşte bu klas ayakların farkı.
Ya işte büyük takım olmanın avantajları bunlar. İşte 3 dakika sıkıyorsunuz, maçın kaderini değiştiriyorsunuz. Böyle ayakları var Fenerbahçe'nin. Sonuçta çok güzel iki tane organize atak ve çok iki tane şık gol. Fenerbahçe buradan karlı dönüyor.
Gol tekrar tekrar görüntüye geliyor. 3 dakika arayla 2 gol. Zaman zaman sıkıntılar yaşadığı maçta Fenerbahçe son bölümde bulduğu gollerle iki farklı üstünlüğü yakaladı.